Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden sizler için yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın en son fotoğrafları aşk dolu ve oğulları Karan'la olan fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenirsiniz. Lütfen beğenirseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.